Arkadaşlar selam. CakeDefi'nin harika kampanyasını sizlere tanıtıyorum. Lütfen videoyu dikkatli ve atlamadan izleyin. Siz de bu kampanyadan yararlanın. Çünkü çok güzel ödülleri var. Dolar bazında verdikleri için Türkiye şartlarında gerçekten çok iyi paralar yapıyor arkadaşlar. Sadece izleyin arkadaşlar. Özet geçecek olursak öğren kazandan on beş dolar kazanacağız. Ve benim referansımla kayıt olanlar da on dolar kazanacak. Yani yirmi beş doları cebinize atacaksınız. Ayrıca buraya elli dolar depozit yaparsak, yani elli dolar yükleyeceğiz. elli doları hemen geri çekeceğiz ve bize kırk dolar verecek arkadaşlar. Bu kadar. Yani biz o elli doları burada tutmak zorunda kesinlikle değiliz. Attığımız gibi çekeceğiz. Bizden hiçbir para gitmeyecek arkadaşlar. Şimdi adımları hemen size göstereyim. Öncelikle verdiğim linke gittiniz. Daha sonra burada Sign Up Now butonu var. Buna tıkladınız. Şimdi buradan ismimizi, soy ismimizi, e-postamızı, şifremizi, ülkemizi yazıyoruz. Önemli olan kısım arkadaşlar, benden on dolar alacağınız kısım burası. Benim referansım ile kayıt olursanız ve bu tiki de açarsanız, bu tiki açmak önemli. Bu tiki açmazsanız kesinlikle olmuyor. E, bu tiki açarsanız ben yatırım yapanlara on dolar garanti veriyorum. Ayrıca buradan, e, benim referansımla kayıt olanlardan üç kişiye de on dolar yolluyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan I agree diyoruz. Sign up diyoruz. Kayıt oluyoruz. Bu kadar. Kayıt olduktan sonra hemen burası geliyor. Burası geldikten sonra arkadaşlar burada Learn and Earn kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Telefonda da aynen böyle gözüküyor zaten. Daha sonra bakın burada DeFiChain Quiz'i var ve Bitcoin Quiz'i var arkadaşlar. Burada DeFiChain'in ben cevaplarını zaten vereceğim. Şöyle DeFiChain'in de vereceğim. Bitcoin'in cevaplarını da vereceğim. Şıklar aynı arkadaşlar. Şıkların yeri değişmiyor. Bakın A, B, C, B, D yazıyoruz. Şimdi burada go to, go to, see quiz diyoruz. Buraları arkadaşlar basit bir şekilde yapıyorsunuz. Böyle e, buradan Bitcoin'de aynı şekilde geliyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz. Cevaplarını ben verdim zaten. Böyle arkadaşlar zaten işaretleyip yapacaksınız. Burası basit. Yaptığınız an bu iki on doları da aldınız yani beş dolar, beş dolar, on dolar aldınız. Bakın burada Ethereum'dan da beş dolar alacağız. Henüz başlamadı ama çok yakında başlayacak büyük ihtimalle. Ben size Telegram kanalımda zaten açıldığı gibi bunun cevaplarını da vereceğim. Onu söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar on doları aldık. Şu anda önemli olan kısım K Y C yapmamız. Buradan profil ve ayarlara geldiğimizde burada kimlik doğrulama kısmımız var. K Y C kısmı. Burada arkadaşlar kimliğinizi onaylayacaksınız. Klasik bir K Y C zaten. Önemli olan kısım şu arkadaşlar. Adres zorunlu. Adresi girerken lütfen E-Devlet'e gelin, yerleşim yeri diye aratın. Orada ikametgah belgesi olarak çıkıyor zaten en başta. Ona gelin, kişi talebi deyin ve bir P D F dosyası gelecek. Bu P D F dosyasını indirin ve burada yükleyin arkadaşlar.
Kesinlikle E-Devlet'teki adresinizi kopyalayıp yapıştırın buraya ve hemen onaylanıyor zaten. Çok basit bir şekilde arkadaşlar, hızlı bir şekilde onaylanıyor. Eğer doğru bir şekilde K Y C'nizi yaptıysanız, burayı yaptıktan sonra zaten yaptığınız an, K Y C işlemini yaptığınız an arkadaşlar hemen bakiyenize geliyor on dolar. Öğren kazandan yaptığımız on dolar anında bakiyenize geliyor. Daha sonra arkadaşlar bu on doları bir ay sonra çekebileceğiz. Çünkü stakeleniyor. Otomatik olarak stake aktif olduğu için şu anda sitede hemen stakeleniyor. Stake de ne? Ee, sizin paranızı bir ay boyunca bekletiyorlar ama size daha fazla para veriyorlar. Böyle düşünün arkadaşlar. on dolarımızı biz bir ay sonra on iki on üç dolar olarak çekebileceğiz. Arkadaşlar önemli bir noktada burada freezer kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Otomatik stake'i kapatacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bir ay boyunca biz gelen on dolarımızı çekemiyorduk. Neden çekemiyorduk? Çünkü stakeleniyordu. Buraya geliyoruz freezer kısmından. Buradaki her şeyi off yapıyoruz arkadaşlar. Kapalı. Burası otomatik stake açık olsun mu diye soruyor bize. Evet ya da hayır diyorsunuz. Bu şekilde açık ya da kapalı. Biz hepsini kapalı yapacağız. Burayı da yaptıktan sonra şimdi on, on beş dolar öğren kazandan aldık. on dolar da benden alıyorsunuz. Dediğim gibi yirmi beş dolar. Şimdi arkadaşlar önemli kısım CakeDefi'ye geldiniz. Burada bakiyelerdesiniz. Buraya arkadaşlar elli dolar yüklersek bize kırk dolar anında veriyor. Bu kırk doları da altı ay sonra çekebiliyoruz. Çünkü otomatik kırk dolar staklenecek. altı ay boyunca stakeleniyor. DeFi coin olarak veriyor bize. Ee, bu kırk dolar da gayet kullanışlı. Çünkü hiçbir ücret ödemeyeceğiz. Sadece elli dolar yatırıp çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben burada Dashcoin olarak yatırmayı e, öneriyorum. Dashcoin olabilir, Dogecoin olabilir, Litecoin olabilir. Çünkü bunların fee ücretleri en düşük ücretler arkadaşlar. Dashcoin'e geldim. Ben Dashcoin olarak yatırayım. Deposit'e tıkladım. Evet arkadaşlar geldi. Gördüğünüz gibi diyor ki bu adrese sadece Dashcoin yollayın diyor. Deposit ücreti zaten e, beleş, yani ücretsiz. Hemen geldim burada. Geldim yapıştırdım. Dash ağıyla gönderiyorum. Maksimum dedim. Ve hemen gönderimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Devam dedim arkadaşlar. Ve burada benden kodlarımı istiyor. Bunları da yazıyorum.
Deposit işleminiz başarıyla olmuştur diye bana mail geldi arkadaşlar az önce. Bakalım gerçekten de gelmiş mi? Ben de şimdi yeniledim sayfamızı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş. Şu anda bakın ben e, sıfır nokta elli beş yolladım. Yani elli bir dolar, elli bir küsür dolar yapıyor. Ve bana DeFi token'den hemen gördüğünüz gibi kırk dolar verdi. Şu anda kırk dört yazıyor ama dört dolar zaten vardı daha demin. Ee, gördüğünüz gibi kırk doları anında yatırdı. Ve şimdi arkadaşlar hemen ben geleceğim buradan withdraw deyip çekim işlemimi yapacağım arkadaşlar. Bunu hemen videodan sonra yapacağım. Zaten çok basit. Ee, hani Binance'dan veya işte KuCoin'den vesaire tüm borsalarda nasıl gönderiyorsanız burada da aynı şekilde gönderim yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ayrıca size son olarak şundan da değinmek istiyorum. Profil ve ayarlara geldiğimizde burada şurada tercihlerimiz var. Bu tercihlerimiz böyle olsun lütfen. Ee, burası on, burası da off olsun. Bu da e, DeFi gelen DeFi'yi otomatik stake yapıyor. Burayı da off yaparsanız sizin için daha iyi olur. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar özet geçecek olursam e, CakeDefi'ye kayıt olduk. K Y C yaptık. on beş dolar öğren kazan yaptık. on dolar benden aldınız, yirmi beş dolar. Buraya elli dolar yatırdık. Şimdi çekeceğiz ve kırk dolar da buradan kazandık. Bunu da e, toplamda kırk dolar altmış beş dolar para kazandık arkadaşlar. Bence gayet gayet güzel. Türkiye şartlarında çok güzel para arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.